Evet efendim, bugün Mağusa'dayız ve Mağusa'da ülkemizin çok sevilen kişilerden biri. Tabii ki Oza Kahvesi'nde kırk yıllık bir geçmişi var. kırk yıldır ülkeye kattıkları birçok e, kahve ile adından söz ettiren e, ve artık Kıbrıs'ın olmazsa olmazı olan Oza Kahve'de yanında Ergün Oza var. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
kırkıncı yılınız. Ee, kırkıncı yılınız tam bugüne denk geldi.
Evet, bu yıl kırkıncı yılımız. Doğru.
Peki Oza Kahve'nin kuruluşu nasıl oldu? Nasıl gelişti? E, Oza Kahve bugünlere nasıl geldi? Tabii Mağusa deyince artık e, Kıbrıs'ta e, zaten Mağusa'da geldiği zaman Oza Kahvesi içmezsen gitmezsiniz. Bu fikir nasıl doğdu?
Evet.
Kimden doğdu?
Bu fikir eee, dedem Ergün Oza tarafından.
Evet, dedenin ismini taşıyorsun bu arada.
Evet, kurucu o dedemizin ismini taşıyoruz. Onun tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında gerçekleşti. Ve ilk hedefi herkesinki gibi, e, evine bir gelir kaynağı olması ve her uf-, e, bu, bu tarz hikayelerin başladığı gibi küçük bir garajda, e, çinkodan bir garajda bu hikaye başladı.
Hı hı.
E, yıllar içerisinde tabii vizyonlarının olmasıyla sürekli fuarlara gidilerek şu anda bulunduğumuz bu tesisi, e, yarattılar. Ve ben de üçüncü kuşak olarak bu görevi devraldım.
Görevi sen aldın artık.
Ve şu anda da yönetim bizim ellerimizde.
Peki Oza Kahvesi'nde neler var mesela? Oza Kahve kaç çeşit kahve var? Neler üretiyorsunuz Kıbrıs'ta? Yurt dışı var mı?
Oza kahvesinin şu anda üç çeşit Türk kahvesi, beş çeşit espresso. Tabii bu beş çeşit espressonun yanında da özel olarak karışımlar yaptığımız müşterilerimiz var. Ee, onları da hesaba katarsak bir espresso çeşidimiz ona kadar çıkar totalde. Onun dışında filtre kahvelerimiz, suda çözünür instant kahvelerimiz var. Ve bu yıl onlara eklenecek olan üç tane daha yeni sürpriz ürünlerimiz olacak. Kısmetse, e, Ekim başında piyasaya girecek onlar da.
Hayırlısı olsun dedim bir kez daha.
Evet.
Peki nasıl Kuzey Kıbrıs'taki e, bir iş adamı olarak gördüğünüz zaman e, ticareti nasıl? Yurt dışında bunları pazarlamayı düşünüyor musunuz? Yoksa sadece Kıbrıs içerisinde mi?
E, tabii ki yurt dışı planlarımız var ama, e, öncelikle hedeflediğimiz bazı şeyler var yurt içinde. Odağımız şu anda yurt içi ve odağın yanında, yani başka yerlere pazarlamanın dışında da aslında, e, kırk yıldır bu hizmet veren şirketi şu anda tüm sistemiyle günümüz çağına ayak uyduran, kişilere bağlı olmayan, sağlam bir altyapısı olan bir sistematik bir yönetim sistemiyle yönetmenin, e, bir yıldır projesini iler-, ilerletiyoruz ve çok iyi bir aşamalar kaydettik ve bunun da faydalarını Dolaylı yolla satışımızda ve satış ekibimizde görmeye e, başladık. Bu Kıbrıs'ta e, genellikle hep aile şirketleriyiz zaten. Çok önemsenmeyen bir şeydir. Çok kaliteli ürünler üretiyoruz genel olarak. Çok güzel ürünlerimiz var. Ama bunun yönetim kısmında hep içe kapalı, içe dönük bir sistemde e, yönetiliyor şirketlerimiz. Ha, bu konuda kendini geliştiren büyük başka şirketlerimiz var. Biz de bunu kendimize bir vizyon edindik ve şu anda gerek yönetimimiz, pazarlama şeklimiz yeni çağa uygun ve e, bu çağa uygun şekilde sürdürülebilir, ileriye dönük önünü daha çok açıyoruz.
Ürünler daha Hı hı.
Evet.
Peki e, en fazla tercih edilen kahve ve oza, Mağusa'da bunlar hangi tercih ediliyor? Hangisi daha çok tercih ediliyor? Koyu mu, açık mı?
Şimdi biz esas e, şeyimiz, e, kralımız, ürünümüz koyu kahvemiz. Onunla en çok biliniyoruz ama şu anda biz bunu
Hatta şöyle derler, mesela bir yerde Lefkoşa'ya, Girne'de <clears throat> veya Güzelyurt'ta karşılaştığında Oza kahvesi içtiler, o kişinin Mağusalı olduğunu söylüyorlar.
evet.
Öyle bir deyim de vardı.
Evet ama çok büyük oranda yani gerçekten Lefkoşa'da, Girne'de e, koyuyu içen bile Lefkoşalı veyahut da Girneli müşterimiz var. Ama biz bu Oza'nın koyuluğunu artık kırdık. Gerçekten kırdık. Orta kahve ürünümüzü deneyen müşteriler artık e, Türkiye'den gelen e, veyahut da diğer şeylere karşı e, bize bakış açısını değiştirdi. E, çünkü hep Oza koyu ve kara bir kahve olarak biliniyordu. Ama bizim bu altın paketimiz orta kavrulmuş, orta e, evet siz de denediniz biraz önce.
Ben denedim, memnun kaldım.
Yorumlarınızı yaptınız. Çok beğeniliyor ve yani diğer ürünlerimizde de özellikle espresso ve filtrelerimiz Girne, Girne bölgesinde çok fazla revanj görmeye başladı ve aranıyor.
Onlara soracağım. Güzel.
Ee, o yüzden artık Oza Mağusa'nın değil, Ada'nın değil, Kıbrıs'ın evet bir markası oldu.
Tüm Kuzey Kıbrıs halkının.
Çünkü ürün yelpazesi en geniş üretim ağına sahip üreticiyiz kahve konusunda. Ve dediğim gibi üç yeni daha ürün geliyor. iki bin yirmi beşte de yeni bir ürün daha gelecek. O da üreten yok Kıbrıs'ta.
Güzel, güzel. Umarım uğurlu geliriz.
Ee, inşallah. Ee, o yüzden sürekli kendimizi yenileyip, kendimize vizyon katıp, e, ürünlerimizin ambalajlarını sürekli güne, çağa uygun olarak değiştirip güncellediğimiz için bunlar bize artı olarak müşterilerimiz tarafından geri dönüyor.
Peki Ergün şunu sorayım. Tabii ki Kıbrıs'ta Rum kesiminden talep var mı?
Şu anda zaten Kıbrıs'ta, e, geçtiğimiz yıl ilk denetlenen kahveciyiz biz. Yeşil At Tüzüğü üzerinden Avrupa Birliği Komisyonu'nun yönlendirdiği bir kontrolör tarafından ilk denetlenen kahve firmasıyız. Bütün projeyi ben ve kız kardeşim yönettik. Şu anda o doğum izninde olduğu için burada değil. Ve başarıyla bunu geçtik. Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği Komisyonu'na biz burada onların, Avrupa'nın istediği standartların her bir adımına uyup Onların istediği şekilde ürettiğimizi ispatladık. İkinci kontrolümüzü de geçtiğimiz ay aldık. Şu anda e, iki tane görüşmemiz var Rum tarafıyla alakalı. İnşallah başarıyla sonuçlandıracağız.
Yavaş yavaş tamamen yurt dışı. Peki hedefler ne Oza Kahve'de? Daha daha çok hedefler neler? Yani belli bir sistem. Çünkü dededen gelen bir şey, dededen babaya, babadan sana geçti bu görev.
Evet.
Peki hedefler neler? Belli bir hedef. Çünkü artık dijital bir ortamda da olduğumuz için daha fazla da reklam duyuluyor bu konuyla ilgili.
Evet.
Bir hedef belirledin mi bununla ilgili? Yani şu,
He- hedeflerimiz bitmiyor. Sürekli günlük, aylık olarak hedeflerimiz var. Satış ekibiyle olsun, gerek şirket politikasıyla alakalı olsun. Hedeflerimiz var. Dediğim gibi işte Kıbrıs'ta ilk instant suda çözünür kahveyi biz üretiyoruz. Yabancı firmaları şu anda birçok markette veyahut da birçok bölgede geçtiğimizi market raporlarından görüyoruz. Bu bizim için büyük bir başarı. Köklenmiş biliyorsunuz suda çözünür markaları var. Herkesin yıllarca kullandığı ve biz bunlarla rekabet edip şu anda birçok markette bile çok uçurumlarla onları geçtik. Dediğim gibi e, espresso filtrede şöyle bir bakış açısı vardı Kıbrıslıların. İşte siz Türk kahvesinde çok iyi ve çok başarılısınız. Ama espresso bir İtalyan ürünüdür, Avrupa ürünüdür. Sizler bunu bu kadar iyi, bu suda çözülür kahvemiz, sütlü suda çözülür kahvemiz.
ben şu anda deniyorum. Bu, bu mu? Şu, şu, bu, bu nasıl? Ya bunun üretimi yeni başladınız. Ben tadına baktım az önce ama şimdi bakayım.
Evet. Bu instant dediğimiz suda çözülür.
Gerçekten yerli olduğu için ben gururluyum. Çünkü neden?
Evet.
Mete yaklaş abi, Oza kahve gerçekten tavsiye ediyorum ben. Gidin marketlerden alın. Çünkü bu kahve ben hoşuma gitti. Ben şekersiz içiyorum. Diyet yapıyoruz bu arada. <laughs> E, şekersiz güzel. Güzel tadı var. Ve gerçekten de soğuk, bol buzlu olduğu zaman insanlar e, bence bunu tavsiye edecek. Çünkü yerli varlığını ben her zaman destekleyen, Türk halkını desteklemesi lazım.
Evet, bu saşelerde olan ikisi üçü bir aradaların ikisi bir aradasıdır.
Güzel. Hı hı.
Hem sıcak hem soğuk tüketilen bir ürün.
Bakıyorum tadına bu arada. Evet, güzel bir kahve. Yani e, özellikle soğuk içilmesi gerekir. Bu sıcak var mı?
Hem sıcak içiliyor hem soğuk içiliyor.
Güzel. Yani hem kışta hem yazda.
Evet, evet, evet.
Güzel bir, bravo. Tebrik ediyorum sizi. Yani gurur duyuyoruz bir Kıbrıslı olarak böyle bir şey. Peki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki hem dedenin ismini taşın, hem şirketin başına geçtin.
Evet.
Ee, zor mu aileyle çalışmak?
Şimdi ben dün akşam bir paylaşım yaptım. Kendim e, ufak bir şey yazdım. İnsanlar mesela şanslıdır bu diyorlar. Yani kendim için değil, biri bir şeyi başardığı zaman şanslıdır diyorlar. Ama arkasında dönen savaşların, emeğin ne olduğunu çoğu insan bilmiyor.
Kimse bilemez. Doğru.
Ee, Yani kuşaklar arası geçişi sağlamak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Çünkü e, düşünün kırk yıl bir ormanın kralı var. Kendi sisteminde, kendi cumhuriyetinde bir şeyleri yaratmış. Ama aslında o süreç içerisinde de ormanda bazı değişiklikler oluyor, ortama uymak lazım falan. Çok savaşlar var. Yani özellikle son bir yıldır kuşaklar arası verdiğimiz savaş çok zor. Çünkü e, dediğim gibi alışılmış bir sistem var. Bir de yeni düzene uymaya çalıştığımız bir sistem var. E, bir de şöyle bir şey var. Bu yaşı, bu zamana kadar getirilmiş bir emek var. E, sizin her yapacağınız hamleyi on kere yirmi kere düşünmeniz lazım. Çünkü yaptığınız bir hatada, oluşabilecek bir hatada bir geri gidiş olursa sorumlu kişi şu anda sizsiniz. Yani kırk yıllık bir emeği mahvetme gibi, bozma gibi bir şansınız yok.
Evet. Herhangi küçük bir olayda.
O yüzden üzerinize e, eklenen sorumluluklar, taşınan sorumluluk, yük çok daha fazla. Çünkü e, bir isim, bir marka çok kolay yapılmıyor. Çok emekler, yani bizimkiler de, aile bireyleri de çok emekler, çok fedakarlıklar verdi bugüne gelebilmek için. Bunu daha da ileriye taşımak çok büyük bir sorumluluk ve çok çalışma ister.
Özellikle pandemiden sonra.
Evet.
Pandemiden sonra ayakta durmak, yani işveren olarak ayakta durmak çok büyük, zor bir süreç olarak geçiyor bu.
Evet.
Çünkü üç yıllık bir pandemi sürecinden sonra bazı şirketler gördüğümüz kadarıyla battı ama bazıları ayakta durmayı başardı. Peki son olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii ki e, Oza'da sürprizler bitmez diyorum ben.
Evet.
Çünkü ben de sizi yıllardır tanıyorum. Evet, çok da güzel işlere imza atıyorsunuz. Çok mutlu oldum. E, tabii ki özellikle altın serisine geçmeniz e, beni de mutlu etti ki ben bundan sonra artık e, buradan söz veriyorum. Sizi içeceğim artık.
Teşekkürler.
<laughs> Kahvemi değiştiriyorum. E, son olarak şunu söylemek istiyorum. E, ülkede e, ki tabii ki zor bir şartlardadır bu. Pandemiden sonra etkilenen gruplar var, şirketler var, az önce bahsettim. E, sizin bununla ilgili bir e, çalışmanız olacak mı? Yani ileride farklı kesimlerde mesela şube açma, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, ne bileyim Bodrum gibi attım mesela veya İngiltere gibi.
Yani bir şöyle bir düşünce var. Yani farklı bir üretim alanında farklı bir üretime girmek. Biz üretici insanlarız, biz sanayiciyiz.
Evet.
Hizmet sektörü bambaşka bir şey. Evet, zaman zaman aklımızdan geçiyor, düşünüyoruz. Belki de yapacağız, belki de yapacağız, bilmiyorum. Ama bizim esas güçlü olduğumuz alan üretimdir. Biz üretmeyi çok iyi biliyoruz. Yani burada üretim yapmak bak göründüğü kadar basit değil. Çok sistematik çalışmanız lazım.
Tabii ki, tabii ki.
A'dan Z'ye her şeyi kontrol etmeniz lazım. Kaliteyi sürekli sabit tutmanız lazım.
Bakman lazım, kahveyi görmen lazım, değil mi?
O yüzden üretimde kendimize çok güvendiğimiz için başka bir alanda kahvenin yanına yakışabilecek veyahut da e, ülkede üretimi olmayan bir şeyi üretmeyi evet istiyoruz ve planlıyoruz.
Ben de eminim ki sen bunu başaracaksın diyorum. Evet, çok teşekkür ederim. Bir kez daha e, tabii ki e, güzel sohbetin için, güzel e, düşünceleri için. Oza kahve gerçekten güzel bir şey. Mete Çay, e, tabii ki herkese tavsiye ediyorum. Bu yazda yazda alın, için serinleyin, kışta da alın, için ısının diyoruz. Çok teşekkürler. Oza olmazsa olmaz.